Halil Recber piyasalardan tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi e, saat kaç? Saat e, on elli dokuz, on bire kırk saniye falan var. Şimdi e, hızlı bir şekilde yüz tane hisse senedini e, gezeceğiz ve endekse göre e, hangileri güçlü, en azından bugün yarın birkaç günlük süreçte nasıl hareket edebilir bunları yorumlayacağız. İyi ve e, zayıf olan hisseler noktasında şu an bakıyoruz. Açsel, yani e, bu hisse biraz zayıf. Hemen şöyle geziyorum. Anadolu Efes gayet güçlü. Geçen günde de bahsetmiş olduğumuz hisse. Hemen geçiyorum. Afyon herhangi bir görüntü yok. Akbank biraz daha ortada ama e, idare eder. Not almadım. Akenerji zayıf. Aksa şu an yataya girecek gibi gözüküyor. Ekranımız kilitlendi tabii ki. Öyle olunca data akışından dolayı. Evet. Hala oldukça zayıf. Hemen tabii ki hızlı geçemiyoruz ama Albarka herhangi bir görüntü yok. Alarko gayri hatırlayacaksınız. Alarko, Alarko ve Alarko G Y O için e, en son yorumumuzda zayıf demiştik. Bunların zayıf hareketi devam ediyor gördüğünüz gibi. Bir de şu e, ekranımızın problemini halledebilsek çok daha hızlı göreceğiz. Zamanı doldurmuş oluruz. Anadolu Cam. Sanki burada bir tepki verecek gibi gözüküyor. Arçelik biraz zayıflama eğilimi var gibi. Aselsan ortada diyelim, yatay hareket devam edecek gibi gözüküyor. Ayen biraz daha iyi. Aygaz olumsuz. Bizim yatay. Beşiktaş yatay seyir devam ediyor ama sanki zayıf gibi. Borusan zayıf. Coca-Cola geçen e, olumlu bahsetmiş olduğumuz hisselerden de gördüğünüz gibi endekse göre çok ciddi bir prim oluşmaya başladı. Bu olumlu. Yani beklediğimiz hareket oluşmaya başlamış. Cemtaş, burada da bir olumlu hareket görmüştük. Burada da devam ediyor şu an için. Devam. Zayıf gördüğümüz hisselerden de e, zayıflama devam ediyor.
Doğaç. Sanki bugün Doğaç şeyler yapabilir gibi gözüküyor. Yani en azından birkaç günlük süreçte. Bu daha önceden zayıf gördüğümüz bir hisseydi. Gerileme on dokuz Mayıs'ta yapmış olduğumuz yorumda beklentimizi karşılamış. Yani düşüş devam etmiş ama bugünlerde iyi olabilir. Doğan Holding olumlu. Eczacı ilaç şu an için olumlu gibi gözüküyor ama biraz yataya girecek gibi. Tepki verse de satış gelecek gibi. Dün bahsetmiş olduğum seviyelere bakabilirsiniz. Eczacı yatırım da çok olumlu gözükmüyor şu an için. Zayıf olarak alıyoruz. İyi Endüstri yatay. Zayıflama devam ediyor. Emlak gayri evet oldukça zayıf ve bu zayıflama daha da devam edecek gibi. Enka. Evet, burada tutunup buradan Enka'da bir tepki gelebilir. Aldık. Ereğli şu an için tepki gelmiş durumda ama biraz daha yataya girecek gibi. Fenerbahçe endekse göre zayıflama eğilimi var. Bir süre daha böyle devam edecek gibi. Froto olumluydu. Biraz daha yataya girecek gibi. Garanti enteresan gözüküyor. Endekse göre biraz daha sanki tepki verecekmiş gibi görüntüsü var. Olumlu alalım. Garantiyi aldık. Olumlu gözüküyor. Göltaş olumsuz. Gözde şu an için tepki veriyor. Olumlu diyebiliriz. Birkaç gün devam edebilir bu tepki. G S D Holding yatay. G S R I zayıf demiştik. Galatasaray hatırlayacaksınız arkadaşlar. O günden beri de zayıflama eğilimi devam ediyor. Evet, bir de ekranımız takılmasa şimdiye kadar neredeyse bitirmiştik. Şöyle bir alalım. Şöyle bir, evet. Bir internette bir sorun var. Halkbank şu an için ortada. İpek'te bir zayıflama var. İşkiye'de da zayıflama var. İpek zayıf. İzmir zayıf. Kartonsan zayıf. Koç Holding. Evet, endekse göre zayıflama başlayacak gibi gözüküyor gene. Kipa zayıflama eğilimi söz konusu olabilir. Konya oldukça zayıf. Kortsa e, iyi bir satış gelebilir. Koza A biraz yataya geçecek gibi. Zaten bunlar düşmüş tepkiler olabilir. Kardemir yatay. Logo olumlu gözüküyor. Metro aşağıya. Netaş. Evet, Netaş'ta bir tepki gelebilir. Güzel gözüküyor.
Evet, internette sıkıntı var. Metro endekse göre tepki veriyor şu an için. Olas olumlu gözüküyor. Otokar buradan bir tepki olabilir. Petkim biraz daha yataya girecek gibi. Pegasus. Pegasus buradan bir tepki olabilir ama biraz zayıflama eğilimi devam edecek gibi. Tepki de fırsat olabilir gibi gözüküyor. Dolo zayıf. Evet, P R K M'ye tepki verebilir gibi. Sahol gayet güçlü gözüküyor. Geçen de bahsetmiş oldum size. Şişecam zayıf. Tat Gıda bu olumlu gözüküyor şu an için. Önümüzdeki günlere. Turkcell zayıf. Hava yolları şu an için gayet iyi gözüküyor. Deneme olacak gibi gözüküyor. Toaso zayıf. T V G O. Yani sanki biraz olumlu gibi. Trabzonspor yatay. Telekom zayıflama olacak gibi gözüküyor. Türk Truck zayıf. Tüpraş büyük ihtimalle iyi bir satış gelecek Tüpraş'a. Türk Truck zayıf. Ülker hafta içinde olumlu gördüğümüz bir hisseydi, görüyorsunuz endekse göre güçleniyor. Gayet güzel. Vakıf yataya dönecek gibi biraz bilmediğim hisse. Vestel beyaz. Zayıf görmüştük. Zayıflama devam ediyor. Tepki gelecektir ama zayıflama daha devam edecek gibi. Vestel biraz daha yataya dönecek gibi, belki tepki gelebilir. V K G O bu olumlu gördüğümüz bir hisseydi. Şu spike yaptıktan sonra tekrar aşağı dönmüş durumda. Şu an için ilgilenmiyoruz. Yazıcı. Veri geldikten sonra bakacağız. Maalesef çok fazlasıyla takıldı. Bugün ekranımız Yapı Kredi Bankası tayi. Zoren. Zoren olumlu devam ediyor. Olumlu devam edecek gibi gözüküyor. Gayet güzel. Anadolu Efes, evet. Şimdi arkadaşlar aslında e, yedi dakika gibi gözüküyor. Takılmaları kenara bıraktığımızda normalde dört buçuk beş dakikada yüz hisseyi geziyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doğru, olumlu hisse gördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane de olumsuz hisse. Yani zayıf hisse gördük. Bunları not aldık. Ee, Coca-Cola, şimdi olumları Coca-Cola, Dardanel zaten, e, pardon Dardanel diyorum.
Ee, Coca-Cola bir tane not almışız ama. Enka, Garanti Bankası Logo, Netaş, Otokar, Park Elektrik, Sabancı Holding, Tant Gıda, Hava Yolları, e, Zoren. Bir de Ülker. Zaten Ülker gayet olumluydu. Olumsuzlar Alarko, Alarko Gayri, Eczacı Yatırım, E K G O, Göltaş, İşGO, İpek, İzmir Demirçelik, Koç Holding, Kordsa, Metro, Şişecam, Tuaso, Türk Telekom, Tüpraş, Türk Traktör. Bunlar olumsuz. on dört tane hisse. Evet. E, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar.